Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu maymunlar. Bu maymun bir tartma. Mesela şuraya iki maymun koysak, buraya da iki rakamını koysak bunlar eşitleniyor arkadaşlar. Şimdi Numberblockslar önce bunu görecek, şaşıracak. Bu nereden çıktı diyecek. Hadi alalım.
Bu nereden?
Bir şey diyeceğim, nereden çıktı? Ben maymun canavarıyım. Şimdi korkmayın. Sadece şey yapacağız. Bu maymunlara tartma yapacağız. Buraya şu kadar kaç maymun koysak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maymun. Buraya 7 maymun koyduk.
7.
7 nerede? Buraya da 7'yi koysak.
Evet, 7.
Bunlar eşitlendi arkadaşlar.
7 de gelsin.
Eşitlendi?
7 var mı blok?
Oo, eşitlendi mi? 7 maymun eşittir 7. 7 sayısı.
Beni ne zaman eşitleyeceksiniz acaba?
Hadi seni de eşitleyelim bir number block.
Kendimi buldum. Kendimi buldum.
Dur. Hadi. Eşitlendi. Şimdi tüm maymunları buraya koyalım.
Hayır, ben hepsini taşıyamam ki.
Buraya da zaten şey koyacağız. 15, 3, 1. Hepsini. Hı hı. Hı. Tüm sayıları da buraya koyalım. Anne!
Ben bunları taşıyamam.
Beni düşürdüğünüz için üzgünüm. O zaman bu kadar koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç tane ya? Bu neyse.
İşte.
Hadi alalım bunları.
Ya ben düşüyorum.
Buraya 5 tane maymun koyalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya 5 maymun koyduk. Bunu buraya koyalım. 5 burada. 5'i de koyalım. Ve birden eşitlendi gene arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Ama biraz daha yapalım. Şimdi şu kadar maymun koyalım. Şimdi bunlar kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane maymun koyalım buraya.
7, 7.
Buraya 7 maymun koyduk. Buraya da 7'yi koyalım. Bakalım eşitlenecek mi? Eşitlendi.
Ben eşitlendim.
Hayır, eşitlenmemiş arkadaşlar. Böyle eşitlendi.
Hayır ama ben niye eşitlenemiyorum? Kötü maymun. Seni döveceğim.
Aa, gerçekten eşitlendi.
Oley be. Seni bir daha hiç dövmeyeceğim canım.
Şimdi 9 tane maymun koyup bu 9'u koyacağız. Bakalım eşitlenecek. Bence bu zor eşitlenir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunların hepsini koyalım.
Efendim, altı dediniz. 6 deniz.
9 tane maymunu şimdi buraya koyduk. Aa.
One.
Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9.
One
9 number. 9 da bu. Aa! Neyse, evet arkadaşlar, bugün bitti ama önce şu 9'u da denemek istiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu sefer devrilmeyecek. Acaba maymun bu kadar taşıyamıyor mu? Koydum. Aa, bu 6'ymış. 9 bu. Eşitlendi. Yok artık, bu da eşitlendi. Evet, işte bugünkü videomuz bitti. Kanalımıza like, abone olabilirsiniz. Bye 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 bye.